Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte top oynayacağız. Top. Ve başlayayım. Bakın bu topumuz. Bekle. Evet arkadaşlar. Siz görüyor musunuz? Görün.
Sağ
Siz burada görebilirsiniz sadece.
Bu mısın İlyas?
Bir kadar, yirmiye kadar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz,
Benim sizle konuşacak bir şeyim yok. Niye aldınız sizi odaya?
Onlar almadı biz getirdik.
dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi,
Belli canın yanıyor. Sen neler olduğunu anlat, biz de seni çok yormadan gidelim hadi.
Anlatacak bir şey yok.
yirmi iki, yirmi üç, yirmi beş, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki.
Lan oğlum bir kere de ikisini vermeyeceğim ben seni. Ne olur lan? Sonunda konuşacaksın zaten.
otuz ikiye kadar yapabildim arkadaşlar.
Niye vakit kaybettiriyorsun bize?
Kerim'e çalıştığını biliyoruz. Şuradan sabıkan da var.
otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz.
Maşallah hiçbir senede boş geçmiyor.
Ee, beni neyle suçlayacaksınız? Üzerimde mal yoktu. Yaralıydım, beni buldunuz.
otuz sekize kadar yap.
Suçlayacak çok şey var merak etme. Bir başlarım şimdi var ya yirmi seneye kadar yolu olur.
yüze kadar yapayım.
Yapamazsın.
otuz yedi, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz,
Ulan it herif. Sayemizde canını kurtardın lan. Biz gelmeseydik sokak köşesinde bir yerde ölüp gidecektin. Ya anlaşırız, her şeyi anlatırsın ya da içeride buluruz seni. Akıllı ol.
Ruslar.
elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört,
Ruslar saldırdı bize. Kerim'in mallarını aldılar.
Kerim onların elinde mi hala?
altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz,
Bilmiyorum. Bizi de oraya Bekir çağırdı.
Kim lan Bekir?
altmış, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki,
Cem, Kerim'in adamı mı?
Kerim'in pis işlerini yapıyordu.
yetmiş, yetmiş dört, yetmiş beş,
O ortadan kaybolunca çıktı piyasaya.
Sen bu Bekir hakkında çok şey biliyorsun.
yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen, seksen bir,
Biraz daha dökül bak. Dışarıda hiç adamın yok mu sırtında?
seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz,
Senin değil bu. Sende yok mu?
Olsa şimdiye gelmişti zaten.
doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan
Her şeyin bir zamanı var.
Kim?
sekiz, doksan dokuz, yüz.
Ben tanıyor muyum?
Hayırdır sen benim ağzımı arıyorsun?
Arkadaşlar otuzdan başladım.
Ya ne alakası var?
Niye biliyor musun?
Çok mu korkuttu seni?
Kim?
Bak.
Bu kadar korkarsan nasıl hayatta kalacaksın kuzum?
Aa.
Ya sen ne saçmalıyorsun ki?
Hı?
Asayiş Büro olarak olayı devralıyoruz.
Hırsızı buldunuz sonuçta. Olay kapanmadı mı?
Araştırmayı genişleteceğiz.
Mücevherlerin fotoğraflarını ve sertifikalarını alabilir miyim? Tabii. Şu çekmecede hemen veriyorum.
Arkadaşlar top içmeye değmez.
Yalnız o belgelerin aynısını yani
Oh, çok korktum bir de. Evet arkadaşlar bir top tuttu.
Sen istesen de istemesen de biz bir aileyiz.
Senden gelen senin olan ne varsa her şey hatırımda.
Ben de oğullarım da senin yanındayız Hasan. Buradayız. İyileşmek zorundasın.
Şimdi yabancı
Bir
Evet arkadaşlar, kısa videoydu. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Hiçbir şey bitmedi. Beni yalnız bırakma Hasan. Ne olur beni yalnız
Bye bye.